Şimdi İsa Mesih ile alakalı çok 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 kritik ayetlerden söz edeceğiz. Rabbin takdiriyle İsrailoğullarında yukarıdan geliyor pasaj özellikle işte sen gökyüzünden kitap indirmen, yani İsa Mesih gökyüzünden gelmesini bekleyenler zaten kutsal ruh oradan geldi. Şu anda gerekleyenler açıldıkça açılmakta ve işte onlar işte haddini aşan Allah onlara o kadar büyük ibretler veriyor, ayetler veriyor, o kadar bu kadar Tur Dağı'nın üzerlerine gönderiyor. Bu konunun geniş videosunu da YouTube'da izleyin inşallah. Sonra bunlar işte inkar ediyorlar, sözlerini bozuyorlar, işte öğretilerin değerini bilmiyorlar, peygamberleri öldürmeye kalkıyorlar ve kalplerimiz kılıflı diyorlar. Allah da zaten <laughs> biz bu kadar nankörleri ben kalplerini şey yaparım, kapatırım diyor. Üzerine Meryem validemize büyük bühtan atıyorlar, iftira atıyorlar ve işte Allah'ın elçisi İsa Mesih'i öldürdük diye böbürleniyorlar. Allah da bu konu, bunun üzerinden bize çok kritik haberler veriyor. Onu asla öldürmediler ancak ben onlara benzer gösterildi. Gerçekten ona benzer gösterildi. Gerçekten anlaşma tam bir şüphe içindedir. Bu onda anlaşmazlığa düşenler. Yani siz bu konu ihtilaf konusu, çünkü bu konu Rab tam olarak en son insanoğlu zaten İncil'de geri geleceğim dedi. Rab de nurumu tamamlayacağım dedi. Bu bir ihtilaf konusu. Vakti gelince çözülmesi için onların bu konuda zanna uyma dışında bilgileri yoktur. Zan zaten gerçekten hiçbir şey barındırmaz ve gerçekten onu kesinlikle öldürmediler. Hayır, ona Allah onu kendisine yükseltti ki vakti gelince bu büyük işi gerçekleşsin Allah'ın yüce kudretiyle elhamdülillah. Ve Allah yegane galip, zaten üstündür, zaten galiptir. Kitap ehlinden bakın, ölümünden önce ona iman etmeleri dışında kitap ehlinden yoktur. Siz vahye tabi olanlardan hiç kimse İsa Mesih zaten Rabbimiz ayetinde ne diyor? İşte ona inananlar kıyamete kadar o inkarcıların üzerine çıkaracağını söylüyor. Yani kıyametle son doğru yolu ortaya koyduğu nebi arasında, nebi yani.